Kodlama nedir ya da programlama nedir? Ya da burada kod dediğimiz şeyler ne anlama geliyor? Kodlamayı aslında bilgisayarla konuşma dilimiz, bilgisayarın dili gibi düşünebilirsiniz. Bilgisayar normalde bizim günlük hayatta konuştuğumuz dili anlamıyor. Fakat onun kendi anladığı kelimeler var. Ve o kelimelerle konuşursak ona istediğimiz her şeyi yaptırabiliyoruz. Mesela burada Scratch'te Scratch'in anladığı kelimelerle ona ne yapmasını söylersek sağ üst tarafta sahnede kuklamızın bu istediğimiz şeyi yaptığını görebiliyoruz. Örneğin Scratch'e ben sağ üst köşeye git desem, sağ üst köşe ne demek ya da köşe ne demek, bunun gibi kelimeleri bilmiyor. Scratch'in bildiği bütün kelimeler işte burada solda gördüğümüz kod listesindeki kelimeler. Sadece bu kelimeleri biliyor. Bu kelimelerle eğer ona söylersek istediğimiz şeyi yapacaktır. Örneğin sağ üst köşeye gitmesini istiyorsam onun anladığı derece dön ve adım git kelimelerini kullanarak bunların içerisindeki sayıları değiştirerek, bunları daha sonra detaylı olarak göstereceğiz. Beraber yapacağız. Derece dön, adım git dediğim zaman evet bakıyorum sağ üst köşeye doğru yöneliyor. Benim istediğim şeyi yapıyor. Yine ileride çok kullanacağız. Mesela burada kontrol kod grupları içerisinde sürekli tekrarla diye bir grubumuz var. Bunu kullandığımız zaman da sürekli olarak o söylediğimiz hareketi yapıyor. Yani bilgisayar aslında aynı hareketi sürekli yapmaktan yorulmuyor ya da sıkılmıyor. O yüzden günlük hayatta kendimiz e, güç yetiremeyeceğimiz, yapamayacağımız bir şeyi bilgisayarda mesela bu kuklaya sürekli olarak yaptırabiliyoruz. Fakat burada önemli olan onun anlayacağı dille bunu söyleyebilmek. Yani istediğimiz şeyi acaba onun anlayacağı kelimelerle onu nasıl söyleyebiliriz? İşte kod blokları bu işe yarıyor. Bu kodların yardımıyla Scratch'le bir bakıma konuşmuş olacağız. Ondan ne istediğimizi ona anlatmaya çalışacağız ve onun yapmasını sağlayacağız.